Ve hava atışıyla mücadele başlıyor. İlk hücum Frutti Extra Bursaspor'dan geliyor. Blackman iyi devrildi. Alperen Şengün smaçla bitirdi.
Mumford da son haftalarda aslında formda ismi Frutti Extra Bursaspor adına. Onun maça iyi başlaması.
Oo, bu arada Alperen Şengün. Şimdi Alperen Şengün. Top kaybı geldi Alperen Şengün'den. Mumford araya girdi. Topu çaldı. Sonrasında hızlı hücumda basketi buluyor Xavier Mumford. Jean Maxim Mutaf çıktı şimdi perdeden. Oğuz Savaş'ı indirdi Oğuz Savaş. Smaçla bitiriyor. Güzel bir hücum. Julberi almadı bu kez pası. Blackman'a bıraktı Alperen Şengün. Şimdi Şehmuz içeri çok güzel kat etti.
Müthiş bir pas.
Ve yükseldi potaya, smaçla bitirdi. Lamar Peters şöyle bir dans etti. Sadık Kabaca vardı karşısında. Mükemmel bir asist. Harika bitirdi Kenny Kadji, bir de düdük var. Markel Johnson. Çembere gitti Markel Johnson. Turnikesi başarılı değil ama Alperen Şengün yine sigorta görevi görüyor. Oo! Markel Johnson'dan Alperen Şengün'e harika bir alley-oop pası. Metin Türen uzaklardan üç sayılık atış. Az önce kaçırmıştı bu kez. Üçlüyü gönderdi Metin Türen. Birkan Batuk araya girecekti neredeyse. Şehmuz yere düştü. Şimdi Birkan Batuk fake'ine cevap aldı. Lamar Peters'ı gördü. Lamar Peters eli çok sıcak alev aldı. Kenny Kadji, Xavier Mumford. Üç sayılık atış. Xavier Mumford'dan isabetli bir de faul var. Sadık aldı savunma reboundunu. Markel Johnson alley-oop pası Alperen Şengün. Mükemmel bir pas içeri Lamar Peters'tan. Kenny Kadji maçla bitirdi. Oğuz Savaş'ın perdesi. Xavier Mumford. Üç sayılık atış isabetli. Mumford kaldığı yerden devam ediyor. Lamar Peters. Çembere yöneldi. Oğuz Savaş'ı buldu. Oğuz Savaş. Bir kez daha o işbirliğinde iyi beslediler Oğuz Savaş'ı. Elinden kaçırdı. Top kaybı geldi Egehan Arna'dan. Lamar Peters güzel paslaşmalar ve basketi buluyor Xavier Mumford. Evet, artık mücadele sona eriyor. Ee, tribünlerde de biraz gerginlik var doğrusunu söylemek gerekirse. Ve Frutti Extra Bursaspor seksen dört altmış dokuz mücadeleyi tamamladı.